Hey, selam, ben Adal ve bugün bir on yedi güncellemesindeki değişikliklere, hatalara bakacağız, ön incelemeleri yapacağız. Çünkü Twitter mükemmel bir yer. Yapımcılar kendi alanlarındaki yaptıkları içerikleri Twitter'da paylaşıyorlar. Ama ondan önce çok güzel hatalardan bahsedeceğim. Mesela şu an gözümün önünde ametistler duruyor. Bunu normal dünyada da görebilirsiniz. Tufla kaplı vesaire. Evlerinizde de büyük ihtimal vardır. Bizim şu an evin bir kısmında dekor olarak duruyor. Oyundaki olayları neydi? Bunların farmını yapmak istiyorsanız sadece ve sadece onların çıktığı bloğun oraya gitmeniz gerekiyordu, değil mi? Çünkü bunlar kırılamıyor. Ben bunları aldığımda blok paramparça oluyor ve bana gelmiyor. Peki ipeksi dokunuşlu bir kazmayla ametistleri alabiliyor muyuz ki? Alabiliyoruz. Ve bunun güzel bir açığı var. Pistonu, yapışkan pistonu koyuyoruz. Üzerine slime'ı koyuyoruz. Slime da tuttuğu her şeyi götürebildiğinden, hani bunlardan uçak falan yapılıyor Minecraft'ta. Bu şekilde oyunu bug'a sokabiliyoruz. Sadece bir dakikada, sadece bir dakikada bütün envanterimizi doldurabilir ve stackler dolusu ametist alabiliriz. Bunu şimdiden yapın çünkü bu yakın zamanda fixlenecek, daha çok erken sürümlerdeyiz. on saniye falan yaparaktan beş stack neredeyse topladım. Hatta beş stack topladım, altıncı stack'e geliyor birkaç tane toplamadığımla beraber. Acayip etkili. Ama bir olay daha var. Bu sefer de bundle'ların bug'ı ile alakalı. Diamond'ları koyuyorum. Bir blok diamond alıyorum. Ondan sonra bütün elmaslarımı koyarak bir tane blok elde ediyorum. Bundle'ı alıp bütün elmasları içine aynen bu şekilde koyarsam ben bu bloğu tekrardan alabiliyorum. Ondan sonra tekrardan aynı şeyi yapıp hop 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 bundle'a alıyorum, koyuyorum, alıyorum, koyuyorum ve bu işlem devam ediyor. Aynen bu şekilde. otuz altı tane elmasımız oldu ve sadece en başında dokuzdu. Bu sürümlerde güzel bir şekilde blok elde edebilirsiniz. Her şeyde bunu yapabilirsiniz. Çünkü Minecraft şu an bu değişiklikleri algılayacak kapasitede maalesef ki değil. Bu durumda siz ne kadar eğlenirsiniz bilmem ama bence bir tık zevk kaçırıcı bir etken. Çok kolay çünkü. Evet, şimdi gelelim yapımcıların bizlerle ara sıra paylaştığı bir on yedi güncellemelerine. Bunlar bir sürüm olarak yayınlanmadı ama görsel olarak oyunda ne ekleniyor, ne değişiyor bize gösteriyorlar. King Bee Dogs, bu önceden Aether modunun, yani cehennem varken neden bir cennet olmasın diyerekten cenneti yapan kişinin ta kendisi. Önceden bir mod yapımcısıydı, ondan sonra Mojang'a resmi bir şekilde katıldı. Onun paylaştığı bir şey var. Kartopunu atıp ses yapıyoruz ve Sculk sensörlerince beraber kapılardan ses geliyor ve T N T'yi çalıştırıyor. Ha, bu ne işinize yarar? Benim ilk aklıma gelen şeylerden bir tanesi. Normalde bir kale yaptınız, insanları tuzağa düşürmek istiyorsunuz. Bir pistonu çekeceksiniz, e, bir şalteri çekeceksiniz. Pat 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 kapılar açılarak insanları lavlara düşüreceksiniz. Ama eğer adam çok gürültülü bir şekilde kaleye koşarsa o mesafeden tak sesi algılayan Sculk kapıları açar, onu lava düşürür ve kulede korunmuş olur. Çünkü ben Kino der Toten'de, böyle Black Ops'ta kendi savunma oyunlarına bayılırım. Zombi oyunlarına bayılırdım. Hep böyle Barikatlayayım bir yerleri, işte gelen zombileri öldüreyim, tur tur gelsinler. Ben bunun hayranıyım. Ve Minecraft'ta da hep bu mantığı yapıp da etkinlikler düzenlemeye çalıştım. Bu Sculk sensörü bir tık daha havalı. Bir tık daha havalı başka bir şey göreceğiz şimdi. Ve yeni güncellemelerden bir tanesi. Sculk'ların sesleri nasıl aldığını burada daha net görebiliyoruz ve içlerinden redstone sinyallerinin o partikülleri çıkıyor. Ne kadar mantıklı bilmiyorum. Texture'larında azıcık bir değişiklik oldu. Şimdi diyeceksiniz ki ne var? Solda eskisi, sağda yenisi var. Çok detaylı baktığınızda görebileceğiniz bir şey. O da yakınlaştırdığımız zaman. Soldaki cidden çok kötü. Çok kötü duruyor. Sağdaki canlı hali daha iyi. Soldaki rahatsız edici. Hatta şurada şöyle bir şey görüyoruz ki sol kısma bakın. Bu eski hali, sağ kısma bakın. Bu da yeni hali. Çok değişiklik olan şeyler ne? Morluklar var. Enderman'lerin gözleri neydi? Mordu. Ve şöyle bir iddia da var zaten. Warden'ın renklerine bakın. Warden'ın yaydığı kötülüğün renklerine bakın. Bu bir Ender Chest'in rengine çok benziyor değil mi? Ama gidip de Ender Dragon'a baktığınızda sadece gözleri mor. End'in geri kalanına baktığınızda, Shulker'lara baktığınızda ya da meyvelere baktığınızda mor rengin hakim olduğunu görüyoruz. Ama Warden Ender Pearl'e çok yakın renkte. Üzerine Ender Chest'te de çok yakın bir renkte. Bu renk paletlerinden bakacak olursak Warden önceden aslında bir yaşayan, bozulmamış bir yaratık ve başka boyutta, yani End'de yaşıyor olabilir. Ve bu şekilde de ejderha gelip onu yerinden atmış ve çürümeye de bırakmış olabilir. Bir ırkı bu şekilde. Çünkü Warden'ın kemiklerini de görüyordunuz. O çürümüşlük hissiyatını, o kemik yapısını görebiliyorduk. Zamanla gitmiş, zamanla bozulmuş. Hatta şurada baktığınızda şu boynuz gibi uzantıları görüyorsunuz değil mi Sculk sensörlerinde? Evet, Warden'ın da aynen bunlardan evrimleştiğini düşünüyoruz. İlk önce küçük uzantılardı, sonra gitgide o topraktan büyüdü. Sonuçta Minecraft'ta bir hikaye gelecek. Yeni çanak çömlekler vesaire duyurulmuştu. Çanak çömleklerin üzerine de işte kazılar yaparak antik kalıntılar bulabiliyorduk. Güzel olacak. Onun dışında yapımcılardan Henry'in paylaştığı bu video var. Sarkıtlar ölümcüldü ve onlardan su falan depolayabiliyordunuz ama ölümcüllüğünün bir göstergesi de bu şekilde. Benim şu an tamam, oyuncuyu öldürebilir. Tehlikeli ama asıl kısmı burada. Yapımcı burada bir tane target bloğu kullanıyor. Üzerine T N T var. Bu şekilde target bloğunun hedef bloğundan T N T'yi etkinleştirip sarkıtları da zombilerin kafasına düşürüyor. Bunun güzel ve ekstrem kısmı, bunu başka oyunculara da yapabilirsiniz. Normalde ya öleceksiniz ya kaçacaksınız muhabbetleri oluyor. Adam sizden iyiyse tabii ki siz onu alamayacaksınız ama çevre faktörleri veya düşünceler, mesela Valorant'ta çok aim'i iyi olan insanlar oynuyor evet, ama onlardan daha kötü olan insanlar daha iyi oynayabiliyor. Sebebi işte Valorant'ın o skill'lerini kombine etmek. Bir şekilde mind trick atmak, adamın aklını çelmek. Bu yüzden de bu sarkıtlar bir şekilde oyuna farklı bir nefes aldıracağını düşünüyorum. Kaçarken son anda işte patlayıcı ok olsa çok güzel olacak. Hani bir direkt patlayıcı oku atıp sarkıtları düşürürsünüz. Misler gibi. Çünkü bunun için önceden plan yapmış olmanız lazım. Oyun bu şekilde hızlı akmayacak. Ama yapımcılar bir şekilde zaten zombileri öldürmek istediğini çok belli ediyor.
Bunu hem bir on yedinin açıklandığı zaman hem de şimdi teker teker gösteriyorlar. Zombileri böyle öldürüyoruz gibisinden. Ben bunun için çok mu uğraşmam gerekecek? Hayır. Bunu eğlenceli bir şekilde işte Trident ataraktan, işte üçlü mızrak ataraktan düşmü, düşürmeye sebep olabileceğimiz şeyler eklerler. Çünkü onlar da bu eğlenceyi istiyor. Ve Jabba, Minecraft'ın tekstürlerini yapan kişi kendisi. Önceden tuf, yani ametistin etrafını saran taşın ne kadar iyi olmadığını düşünüp, blurlu olduğunu düşünüp yenisini yapıyor. Cobblestone'la birleşen bir halini çizmiş ama bu full sürüme aktarılabilecek bir detay değil. Çünkü tuflar bir şekilde ametistler gibi, ametistin oluştuğu taşlar gibi toplanamıyor. Onları kıramıyorsunuz. Kırdığınızda ise işte elinize gelmiyor. Bu yüzden de hani böyle bir bileşenle dekoratif olarak kullanamayacağından dolayı insanlar, bizler e, bu blend olma olayını, bu karışma olayına ihtiyaç var mı? Yani açıkçası güzel olur ama bunların birleşimiyle beraber ne yapabilirsiniz bilmiyorum işte. Yani sırf bu taşı elde edebilmek için yerin altını kazıp madende cobblestone'dan, yani kırık taştan birleştirip ev yapmanız gerekiyor. Eğer bu deseni istiyorsanız. O da hani aralıklarla da koyamayacaksınız. Bir yer koskocaman böyle, bir yer koskocaman böyle kalacak. Tabi bunu değiştirirler. Onun dışında evet, bir on yedi güncellemesinden şimdilik bu kadar. Çünkü bu hafta bir güncelleme gelmedi. Çarşamba geliyor. Ertelediklerinde perşembe geliyor. Ben dişçiye gidecektim. Sırf bu olayları size pat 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 hızlıca açıklayayım diye dişçiye gitmedim. Minecraft'ta bende dalga geçti ve Snapchat'ı yayınlamadı. Onun dışında işte işlemci yamuldu vesaire, bunların muhabbetlerini Twitch yayınlarından biliyorsunuz. Orada bayağı sohbet muhabbet yaptık. Minecraft speedrunları yapıyoruz ki direkt videonun içerisinde koymuyoruz, videoyu koymuyoruz. Orada sohbet muhabbet eğlenceli oluyor. Siz de beni Twitter'dan işte böyle dram olaylarını, sinirlendiğim şeyleri takip edebilirsiniz. Instagram'dan duyuruları alabilirsiniz. Discord sunucusu, hepsinin aşağıda linki var. Oradan da bütün hani eğlenceli ortamlara katılabilirsiniz. Kendi odanızı kurabilirsiniz. Roller alabilirsiniz. Üzerine de gidip de işte yayın duyurularını alırsınız. Bu şekilde de yayınları kaçırmazsınız. Evet, benden bu kadar. Güzel şeyler geliyor. bir on yedi cidden tatlı olacak ve bunların hepsini Hytale'a borçlusunuz cidden. Hypixel denen bir sunucu var. Günde yüz elli bin kişi bir Minecraft sunucusuna giriyor. E, kendisi premium sunucu bir de, hani sahte hesaplar giremiyor. Premium olmanız lazım. Ona rağmen yüz elli bin çekiyor. Mükemmel bir sunucu. O kendilerine yeni bir oyun yapıyorlar. Minecraft iki gibi bir şey olacak. Minecraft'ı geçmeyi hedefliyor. Bu yüzden de Minecraft aslında bu maden güncellemesini yapmayacaktı. Bekletiyordu. Aha da rekabet neler doğuruyor? Bizim için daha güzel şeyler doğuruyor. Yani rekabet cidden güzel bir şey. O zaman öpüldünüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir güncelleme videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.